Hepinize merhaba arkadaşlar. yedi Kağıtçı'ya hoş geldiniz. Geçen videodaki gibi Yıldıray Oyunları... Aa, bir dakika, kamerayı şuraya koyayım. Öyle konuşayım. Elimde dolandırmayayım. Şöyle. Şöyle beni görebiliyorsunuz. Evet. Ee, yedi Kağıtçı dedim arkadaşlar. Yıldıray Oyunları demedim. Biraz hastayım. Sesim böyle çıkıyor. Çok özür dilerim. Ee, yedi Kağıtçı yaptık arkadaşlar. Değişik olsun dedik. Böyle söylen, söylendikçe hep söylensin dedik. Böyle devam etsin dedik ismi. Ee, zaten bu videoyu izliyorsanız ismimiz yedi Kağıtçı olmuştur. Önceden tabi yaptım. Görenler olduysa. Ee, geçen vlog, vlog diyorum. Geçen videomda da e, şey yapmıştım. Geçen videomda Happy Wheels videosu atacaktım. Onu atamadım. Onun için çok özür dilerim. Sesim de yine kötü çıkıyor. Onun için yine özür dilerim. Ve arkadaşlar e, Mehmetcan da bizim şeyimize katıldı. yedi Kağıtçı'dan, yedi Kağıtçı ailesinden biri olacak. Ve Furkan'la şey yapabilirsek, yani yapabilirsek onun da işlerini, o da gelebilir. Ama geleceği pek şey değil yani. Gibi gibi yani gelebilir. Gibi gibi. Ee, Mehmetcan bilgisayarda göstereyim onu da. Biraz acemice çekiyoruz. Kamera biraz kötü. Şey e, hastayım bir de. Göstereyim Mehmetcan'ı. <laughs> Oyun oynuyor bilgisayarımda. Bir dakika, beni biri arıyor. Geri döndüm arkadaşlar. Ee, telefonum çalmıştı. En son Mehmetcan'ı gösteriyordum. Şöyle göstereyim. Oyun oynuyor işte. E, yedi Kağıtçı yaptım arkadaşlar kanalımın ismini. Yani kanalımızın ismini. Mehmetcan, e, Mehmetcan'a da sordum. Mehmetcan da olur dedi kanka. Ben de tamam dedim o zaman. Gerçekten çok hastayım ama videonun uzun olmasını istiyorum. Ee, geçen geçen günkü gibi üç dakikalık olmasını istemiyorum ama ne yapacağız işte, dışarı çıkmıyoruz video çekmek için. Bak bana araba gelmiş.
Sohbet muhabbet yapalım istiyorum ya. Bu akşam saat sekizde olmaz ama e, ben size duyururum. Canlı yayın yaparım. Sohbeti açık bırakırım canlı yayında Mehmetcan'la birlikte. Tamam Mehmetcan. Canlı yayın yaparız yarın.
Tamam.
Yarın canlı yayın yaparız. Sohbet muhabbet. Ee, buradan olmuyor böyle. Sıkıcı geçiyor videolarda tek olunca.
Adam hile değilse ben de adam.
Efendim?
Adam hile.
Sıkıcı geçiyor videolar. Yani e, sıkılıyorsunuz, ben ne biliyorum. Abi ne yapacağız hiç bilmiyorum. Mehmetcan'a yine gidelim o zaman. Ne yapacağız? Dışarı çıkardık falan da şimdi çok saat üç oldu. Çok geç diyecektim. Çok sıcak hava, aşırı sıcak. Bakalım Mehmetcan ne yapıyor? Kamerayı döndürdüm bakalım demeden önce. Abi aşırı yorgunum. Hakikaten aşırı yorgunum ya. Çok sıkıldım arkadaşlar yani. E, Happy Wheels videosu atarım şimdi. Bu videonun montajını bitirip. Çünkü bir de benim intro montajım olacak. Onu da yapacağım. Onu yapmamıştım. İlk videoma koymamıştım intro montajımı. Onu koyacağım. Aşırı sıcak ya. Hep camdan dışarı bakıyorum.
Adama kurtla kafa attım. Yüzüyor mu?
Ay öldüm. Ah.
Orada mı?
Smoke every day. Evet.
Yıldıray.
Evet, evet. Malum bir kişiden bahsediyoruz. Neyse şuraya oturalım. Evin hali zaten dağınık. Belli, çok belli oluyor.
Kitap okumayı da öyle arka plan olarak yaptım.
Biz size de izleteyim Mehmetcan. Şu kameranın ipi geldi, pardon. Hadi Mehmetcan oyna.
Al işte. Ama öyle bir gidiş mi var lan?
Hile oğlum.
Adamın kafaya geldi. İşlemiyor.
Oo.
Bu videomuzda altı dakika olsun arkadaşlar. Yani üç dakika uzun. Her videoda uzun uzun olsun. Gerçekten çok hastayım. Ee, şimdi videonun ve intronun montajını bitirip Happy Wheels videosuna başlayacağız arkadaşlar. Eğer yorgun olmazsam ve müsait olsam, ama atacağım yani. Biliyorsunuz atmadım videoyu. Yine yine özür dilerim video atmadığım için. Şu kameranın lensi kirleniyor ya. Şurayı siliyorum, yine kirleniyor şöyle elimle. Elimle silersem zaten kirleniyor. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Evet Can, bu sefer de sen yumruk at. Şaka yaptım, ben atacağım. Atamadı, ben atacağım.